Rahman'ın taptaze hükümleri can veriyor, can veriyor asrımıza. Nemrut düzenin temsilcileri nasıl çıkar, nasıl çıkar karşımıza? Nasıl çıkar, nasıl çıkar karşımıza? Allah için savaşırız, Allah için biz varız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Kur'an ile sünnet rehberimiz, Hazreti Muhammed bizim önderimiz. Yürürüz azimle düşman üstüne, zafere uzanır bizim ellerimiz. Zafere uzanır bizim ellerimiz. Allah için savaşırız, Allah için biz varız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız. Biz Rahman'ın kullarıyız, kullarına kul olmayız.